Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle yeni yılınız kutlu olsun. Herkese sağlıklı, mutlu, başarılı yıllar dilerim. Yeni yılımızın iki bin yirmi ikinin üçüncü montajından arkadaşlar selamlar. Kombimiz yarı yoğuşmalı atron condense. Burasını dekorasyon e, halindeyken ev işte tadilat aşamasında halen. Müşterimiz sandık sadece cihaz montajını istedi bizden. Şöyle kombimizin montaj bağlantıları kendi tesisatçısı çekmiş. Su borularını, işte kolektör ağızlarını, biz kolektörümüzü topladık. Tekrar montaj bağlantılarını yaptık. Kombimizin montaj bağlantısı arkadaşlar, bacamızı taktık. Güzel bir montaj oldu. Ankara'da bu tarz işlerinizde sizin de kombi ihtiyacınız varsa, tesisat işi, proje işi gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin diyoruz arkadaşlar. Burası Mamak Belediyesi'nin tam karşısı. Ankara'da kombi, tesisat, su, e, su tesisat işleri, sıvı tesisat işleri, kazan dairesi, yangın tesisatı, yani tesisatla ilgili aklınıza ne geliyorsa dediğim gibi kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videoların altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Atron condense yarı yoğuşmalı bir cihazdır arkadaşlar. Videolar, videolarımızın arasında fazlasıyla var. İç dizaynı, iç tasarım videosu da vardır. Atron condense iç tasarım dediğinizde o da çıkar, görmek isterseniz demir dökümün en uygun fiyatlı yarı yoğuşmalı kombisidir, bilginiz olsun. Montajımız bitti. Burada ocak hattı yok. Daha doğrusu sanırım e, kombiyi garantisiz kullanacak müşterimiz. Yani gaz fleksini falan e, projeye uygun hale değiştirmedik. iki yıl garantisi var. iki yıl garanti dışı, yani proje çizdirmezseniz arkadaşlar e, garantisi kapsamı dışında da kullanabilirsiniz, bilginiz olsun. Bu tarz işlerinize dediğim gibi bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Müşterimizin kendi tesisatçısı da var. Belki kombimizin e, projesini kendileri çizecektir. Bilmiyoruz, sadece biz kombi montajını yaptık. Arkadaşlar rica üzerine ücret karşılığı montaj yapar mısınız dediler. İkinci el e, kombiniz olsun, sıfır kombiniz olsun, kendi kombini alıp biz montajını da yapıyoruz. Bilginiz olsun. İşte projesini de çiziyoruz. İşte ikinci el rapor da alıyoruz. Uygunsa her türlü konuda size yardımcı oluruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. iki bin yirmi ikinin üçüncü montajından herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Yarın Buderus G B sıfır yirmi iki e, dikey baca montajımız var. Bir on dört metre falan, üstte iki kat var. Yarın görüşmek üzere dileğiyle. Bugünlük montajımız bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.